Bazı sanatçılar temsili.
Kız şarkım çıkıyor, ne yapacağız? TikTok'a gir, oradan iyi yürüyor şarkılar. Ay çok dalga geçtik ama biz orayla. Neyse tamam. Merhaba sevgili TikTok ailesi. Artık ben de buradayım. Malum şarkım da yayında. Ay siz çok harika bir platformsunuz. Ne güzel bir kitle. Ya Rabbim, Z kuşağı gümbür gümbür geliyor.
İşleri bitince.
Allah belasını versin lan bu TikTok'un. Nasıl pislik bir uygulama. Hırsızlar, dolandırıcılar, anneler, babalar vermeyin çocuklarınızın eline telefon.
E verme abla o zaman çocuğun eline telefon. Hadi diyelim ki verdin. Kredi kartını tanımlama. Şimdi genel olarak bir şey söyleyeceğim. Bunu yapan insanlara söylüyorum. Biz sizin işiniz düştüğünde harika bir platform, harika gençlik. İşiniz bittiğinde de hırsız dolandırıcı diyebileceğiniz insanlar değiliz. Bir renginiz olsun. İşiniz düşüp işiniz bittiğinde kullanabileceğiniz bir platformda değiliz. Bu uygulama bu kadar büyüdüyse biz bugüne kadar hepimiz birbirimize kenetlendiğimiz için. Kendi içimizde atışmalarımız oluyor evet. Ama bu dışarıdan gelen insanlar hiçbirimizi aşağılayabileceği anlamına gelmiyor.
Özellikle annelere sesleniyorum. Lütfen 6 yaşındaki çocuğunuzun eline telefon verip onları TikTok'ta gezdirmeyin. Çünkü TikTok yaş sınırı 12. 6 <laughs> yaşında olunca dün gördük ki kötü şeyler yaşayabiliyoruz ki özellikle de paranız varsa ve aklınız yoksa.
Buradan ünlülere sesleniyorum. Benim hakkımda hakaret geçiren kelimeler kullanabilirsiniz. Sizi dava edebilirim. Ho ho ho.
Ya dostlar, şimdi Show TV Haber'de kendimi görünce bu olay hakkında da benim bir yorumum olsun istedim. Şimdi şöyle, hani Demet Akalın'ın kızı uzun makarnaya hediye attı fakat şöyle bir şey var. Burada kimse kimseye zorla hediye atmıyor. Herkes kendi iradesiyle hediye atıyor TikTok'ta. Kimse kimseden zorla hediye istemiyor. Bu birincisi. İkincisi, neden küçücük bir kızın elindeki telefonla o kadar yüklü kart bağlı? Yani bunda dikkat etmesi gereken bence Demet Akalın kendisi. Hani Demet Akalın'ı severim fakat burada bir yanlış anlaşılma var bence. Hani TikTokçular hırsız, soyguncu denilmesi bence kesinlikle yanlış. Burada küçük çocuğun elindeki telefonda kartın bağlı olmaması lazım. Çünkü hani Allah korusun başka sitelere gidip daha yüklü harcamalar da yapabilir. Bunu düşünmesi lazım. Yani burada tamamen suç TikToker'da ya da TikTok'ta değil, ailenin o telefonundaki kartın bağlı olmasında ve TikTokçulara hırsız, soyguncu denmesi çok büyük bir yanlış bence.
Bugün sosyal medya camiası içerisinde en mutlu olduğum günlerden biri olabilir. Neden diye soracak olursanız da siz de biliyorsunuz ki Uzun Makarna arkadaşımıza yapılan gereksiz suçlama ve hakaretler var. Ve bu karşısındaki suçlamaları yapan insan da zerre kadar önemli değil. Önemli olan buradaki TikToker'lar olarak arkadaşlar birlik olmamız. Bak hepiniz fark ettiniz mi? TikToker'ların hepsi bir olup bir konu üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Ve bu TikToker'lar birbirlerine savaşmıyor. Bir konuya birlik oluyorlar. Çok iyi değil mi? Ananı avradını! İlk defa oluyor lan bu.
Atma kardeşim, kullanma, kötü uygulamaysa ne işin var? <laughs> 50 tane video atmışsın. Böyle kıskançlıklarından yırtılıyorlar ha. Diyorlar ki bu TikToker'ların kendine kitlesi mitlesi olmuş. Kıskançlığından yırtılıyorlar, bilmiyorlar nereye sallasın. Aynı kapattırmadım TikTok'u. Hadi bakayım. <laughs> Siz hepiniz ben tek.
Dileyerek bir şey soracağım. Fenomenler, sanatçılar, işte oyuncular, bütün piyasaya söylüyorum ya. Gerçekten hiç mi bir yerde beni duymadınız? Hiç mi demediniz ki ya bu platformda bu kız var? Yani bu kızın bir yerde bir şekilde ismi geçiyor. Ben nasıl ki ne pok fışkı yemişim ki ben giriyorum burada laf ediyorum demiyorsunuz ya. Genel konuşuyorum, lütfen kimse üstüne alınmasın. Nasıl cesaret edebiliyorsunuz gerçekten? Benim bu dilim papuç gibi yani, ben farkındayım artık, kabullendim. Benim takipçilerim de beni böyle kabullendi. Siz nasıl cesaret ediyorsunuz? Demiyorsunuz ki bu kız beni rezil rüsva eder. Gerçekten helal olsun. Cesaretinizi tebrik ediyorum. Her şeyden önce dediğim gibi herkesten ve her şeyden önce beni karşınıza alma cesaretinizi tebrik ediyorum. Ve buradan son kez artık uyarı yapacağım. Daha fazla bir daha da uyarmak istemiyorum. Bir yerde benim adım geçiyorsa Allah aşkına oradan uzak durun. Uzak durun.